Yazdım. 6. ayın 14'ü günlerde cumartesi. Bakın bu şiiri nasıl yazdım. 2025. 6. ayın 14'ü 2025 cumartesi günlerde. Bu şiiri yeni yazdım. Bu sabah yazdım. Aşk deryasında yüzebildin mi? Önce müzikli okuyayım, ayak vereyim. Belki besteciler beste yapar diye sözler hoşuna giderse. Bakayım nasıl yazmışım. Aşk deryasında yüzdün mü? Aşk deryasından yüzdün mü? Gönül sevdana teslim oldu mu? Gönül sevdana <coughs> özür dilerim. Teslim oldu mu? <coughs> Gönül sevdana teslim oldun mu? Teslim oldun mu? Aşkına da şiirler yazdın mı? Aşkına da şiirler yazdın mı? Görmeden sevdim, yandım aşkına. Aşk deryasında yüzebildin mi? Aşk deryasında yüzebildin mi? Derdim çoktur, kime dert yanayım? Aşkın ile sevgini alayım. Aşkın ile sevgini alayım. Eğer sevmesen de öldür derim. Eğer sevmesen de öldür derim. Aşk deryasından yüzebildin mi? Aşk deryasında yüzebildin mi? Gökçeoğlu der ki ona varsam. Gökçeoğlu der ki ona varsam. Neler çektim bilsen, dile gelsem. Aşkı ile derinde yansam. Aşkı ile derinden yansam, neler çektim bilsen, dile gelsem. Neler çektim bilsem, dile gelsem. Aşkın ile derinden yandım. Aşkın ile derinden yansam. Aşk deryasında yüzebildin mi? Aşk deryasında yüzebildin mi? Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.